Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun ile bir aradayız. Şu telefonu falan da ayırayım ben kenara. Oyunumuzun ismi Starship Theory. Bana özellikle Facebook üzerinden falan ve gerçi YouTube yorumlarında da yazıyorsunuz. Böyle bir oyun var çeker misin? Böyle bir oyun var çeker misin? Ben de biraz baktım, inceledim neymiş ne değilmiş diye ve oyun aslında ilgimi çekti. O yüzden de bir ilk bölüm çekeyim dedim. Sizlerin de hoşuna giderse devam edeceğiz. Peki oyunumuz ne? Oyunumuz Starship Theory şöyle RimWorld ve Faster Than Light tarzı oyunların birbirine karıştırılmış hali gibi. Yani uzayda geçen bir RimWorld düşünebilirsiniz ki RimWorld'u da bayağı seven vardı bizim kanalda. Hadi başlayalım. İlerledikçe daha da konuşuruz. Bu nedir abi? Garip garip bir şeyler var burada. Evet, aynı RimWorld gibi burada sanırım bir şeyler seçiyoruz kendimize. Hızlı yürüme, endurance, dayanıklılık. Hepsinin mi düşük la dayanıklılığı? O mühendislik hepsinde yüksek ha. Böyle başlayacağım. Ne olduğunu bilmiyorum henüz. Haydi start. Aha seçtim. Haydi bakalım. Görelim bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak. Uzayda kalıyoruz bir kaçış podunun içinde, onu söyleyeyim. Ve oradan gemimizi yapıp inşa edip kaçmaya çalışıyoruz derken bu... Siz nesiniz lan öyle? Abo! Dur. Asteroid Field Detected mi? Bu ne? Küçük solar panel. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Bir nevi ilk bakış aslında. Bu airlock, hava kilidi. Ben şimdi bunu açarsam hepiniz uzaya uçarsınız değil mi? Evet, dur bunu kilitleyelim biz. Bu kilitli kalsın abi. O oradan pek çıkmayın siz. Kargo bölmesi var. Geminin çekirdeği diyor. Ne yapıyor? Arada bir şeyleri avuçluyorlar oradan. Bu da power off desem. Ha. Tamam, burada onu kontrol edebiliyoruz. Pekala. Güneş paneli. Bunu kapatınca da onlar gidiyor. Tamam, onu da aç. Şimdi sen neler yapabiliyorsun hocam? Ne? Manuel kontrol. Ha, konsola ata, yatak ata, uyut, yedir, içir. Bilime ata, mühendisliğe ata falan filan feşmek yani. Şimdi şuralara bakalım. Bu neymiş? Görevler. Kargo bölmesi. Tamam, sen açık kal. Escape pod. Senin ne halt olduğunu bilmiyoruz. Bu da bizim krevimiz. Pekala. Sen de buraya gel. Ben bu zımbıraklarımı buraya dizeyim. Araştırma şeylerimiz var. Ha, araştırma da yapıyorsun baya baya. Peki. Notification'lar. Sen önemli olabilirsin ya. Sen burada dur. Renge şu anda gerek yok.
Roller. Tamam. Hepsini bir halta dağıttım. Veya hiçbirini bir halta dağıtmasam hepsi her altı yapsın değil mi? Bu ne peki abi? Planlama. Mühendislik. Bul. Ana gövde. Ha böyle böyle inşaatını yapabiliyoruz senin. Peki. Ben şimdi bunun totosundan konmaz bu. Nasıl yapalım? Sağ sola nasıl çekebiliyorum? Ha farenin orta tuşuyla. Peki. Tamam. Şimdi mesela ne yapalım? Biraz büyütelim mi gemimizi? Hadi azıcık büyütelim. Mesela evet. Gene bir kutu yapıyoruz galiba. Böyle mi yapacağız? Yok canım, böyle olur mu ya? Nasıl sileceğim ben bunu? Aa, elimde kaldı. Bir dakika. Ben geri silmek istiyorum bunu. Hayır, iptal edin. Dur. Ha, buradan mı? Biraz garipmiş o. Dur bakalım. Oğlum çok karıştı lan bir anda. Vallahi çok karıştı. Aha, o ne? Asteroid kuşakları. Tamam. Unlock. Hadi çıkın yapın. Hadi halledin orayı. Yok mu az şey giysiniz? Özel giysileriniz falan yok mu yavrum? Yemek üretici. İçeriye koysam zaten Toto kadar yerde geziyorsunuz. Ne halt yiyorsunuz acaba? Navigasyon konsolu. Oğlum böyle olmaz bu iş. Vallahi olmaz bak. Billahi olmaz. Abi idle diyor. Çocuk çalışsanıza lan. Mühendislik ata. Hadi yapın. Aa, evet atamak gerekiyormuş. Tamam. Engineer'e koy. 2 tane koy. Bilme de bir tane ata. Ha dur mühendisliğe. O zaman dur. Ben hepinizi dayayım mühendisliğe ya. Çıkın lan çalışın orada. Aha gitti. Galiba öldük. Galiba öldük mü? Ha yo. Ha, üstümüzden mi geçti? Ha alt üst durumu var. Tamam peki. Tamam bir an dedim galiba öldük. Bu arada burası geminin ortası bayağı delik mi olacak şimdi? Ben şimdi bu geminin burasına göre hesap ediyorum ama Long Range Scanner tespit etti gemi diyor. Ne güzel. Ne güzel. Benim kargomda ne var? Metal. Çok güzel. Metali severiz.
Evet, öncelikli olarak gemiyi büyütmek lazım. Şimdi bu arada bunu böyle ilk bakış gibi çekiyorum ben ama. Intercept course. Intercept şey değil mi lan? Bir şeyle kesişme noktası. Oğlum valla bir şeyleri avuçlayacağız galiba sonra ama hayırlısı bakalım. Aa, selamünaleyküm. Merhaba emmi. Ne yapıyorsunuz? Nedir bu böyle? They are not currently hostile. Ha şey burada. Tamam. Şimdi düşmancıl değiller diyor şimdilik. Biz onları düşmancıl olalım mı? Silah var mı bilmiyorum ki. Ağzıma tükürmesinler. Burayı yaptınız da şimdi. Oğlum ben her yere mi böyle döşemem lazım ki? Önce hull'u çekip ardından mı zemin koyuyoruz? Şimdi hull dediği şey Space Engineers izleyen arkadaşlar hatırlasana. Dış iskelet var ya geminin o. Lazer turret falan silahlar da burada aynen. Tamam. Bu da defanslar. Ama bunlar kapalı. Galiba bilim istiyor galiba onlar. Oğlum şunlar üstümden falan geçiyor. Ürküyorum vallahi bir halt olacak diye. Skatı sat. Metal. 250 kredi 25 tane al. Aa, gel. Aa, ben onlardan metal alabiliyormuşum. Allah kahretme. Gitti, kaçırdık. Bu ne? Kargo bölmesi. 5 işlemci gücü gerektirir diyor. Bu ne? 15 tane üretiyor. İyi. Onun için bunlar dışarıda da meteor, asteroid falan çarpmayacak değil mi onlara? Çünkü vurursa böyle piu eder gider uzayın derinliklerine doğru. Hani daha da geri getiremeyiz onu. Alien filmi geldi aklıma bir an. Ya bir filmde daha vardı. Neydi? İki kişi hani uzay gemisinde gidiyor da adam erkenden uyanıyor sonra kadını uyandırıyordu. Ha? Ne oldu? Şey yapabiliyoruz mu floor artık? Şimdi bunu buradan sök. Çocuk seni ben değil. Close close. Seni nereye söküştürebilirim acaba ben? Bunu sökün la buradan, istemiyorsun onu.
Ben bunu istemiyorum ki artık. Kaç? 41 metalimiz var hala. Can't access water. Suya ulaşamıyorum. Su yok ki lan. Altına işe. Şimdilik bir şey olmaz. Ayıp değil. Burada biz bizeyiz. Hızlandır bakalım azıcık. Tamam şunu 3 vereyim de ben. Ha bitki zımbırağı. Tamam, bitki zımbırağı bence önemlidir. Evet, bence bitki önemli ha. Ne dersiniz? Yemek yetiştirir diyor. Bu ne yapıyor? Yemek sağlar diyor. Bu ne? Water cooler. Al sana su. Al buraya da yemek şeyi koyun. Bu garip gezegenlerden bak. O biz garip bir mekana geldik bak, uzay yeşerdi meşerdi, bir haltlar oldu burada ha. Ben fazla mı küçük yaptım acaba burayı? Ben bu aletleri nasıl sökeceğimi bilmiyorum ki ama. Hani gidiyoruz böyle ama yani. Uzun mesafeli tarayıcılarda bir gemi tespit edildi diyor. Bence var ya biz şuradan kendimize bir tane de silah takalım bence. Yani. Ha içeriği temizle. Allah'ım süpürgeyle temizliyor bir de. Gidin o silah takın oraya bak. Vallahi gelir biri totonuzu keserler. Aha. Nerede? Solumuza geldi. Trade offer. Metal 140 krediye. Al anam al. Al metali al. Ha, aldık. Kaç kredi? 260 kredimiz kaldı. Bir de yemek 240 alabiliyoruz da. Yemeği biz kendimiz üretiriz anam. Sistem overheating. Ne demek overheating? Öyle bir şey yok. Dur. Dur. Anam. Yanıyoruz. Kaptan. Dur. Kapasak bunu. Lan söndürünsenize evi.
Çocuk evi söndürün. Lan!
Gemi yanıyor. Ağzınıza tüküreyim, söndürsenize ki. Aa. Small heat vent. Aa, Çocuk ne yapıyorsunuz çocuk? Kapa şunu. Allah kahretmesin. Gemi yanıyor yalan.
Aa!
Lan. Bir dakika. Isı konsolu. Silah, defanslar. Prioritize. Aa, silme de buradaymış lan. Bundan silebiliyormuşuz. Aa, ölmek üzereyken de onu bulmak tabii ayrı bir güzel oldu ama. Evet galiba sistem overfeeding. Acaba neden? Al. Acaba neden? Gerizekalılar. Ayağınızla bassanız üstüne. Çıkarın battaniye atın. Tişörtünü çıkar ateşin üstüne vursana. Mal. Uzaya çıkmışsınız ama bir halt öğrenememişsiniz. Böyle iş mi olur ya? Böyle iş mi olur ya? Puh. Resmen ilk bakış elimde patladı. Vallahi. Olmaz olsun böyle iş ya. Yeter ya. Her girdiğim oyunda niye patlıyorum ben? Bu oyunda böyle bir şeydi. Böyle patlıyoruz matlıyoruz işte. Diyecek bir şey yok. Kapatıyorum ben videoyu madem. Öldük. Şimdi öldüm demiyorum. Öldük diyorum ki hani suçu sizinle birlikte paylaşayım diye. Evet bu kadardı. Devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın artık. Devamı gelirse zaten önceden bir oynar öğrenirim ben biraz oyunu. Öğrendikten sonra da güzel bir şekilde oynarız. Hatta canlı yayında falan da oynayabiliriz. Hatta ben bugün bunu YouTube'a yükleyeyim. Severseniz canlı yayında da oynarız bunu. Hadi gidiyorum ben. Bay bay. Hadi hoşça kalın.